T Y T sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine çıkması muhtemel bir soru arkadaşlar. Soru bu şu şekilde. Aşağıda Türkiye haritasında bazı alanlar numaralanmış. Bu alanlarda en fazla yağışın gerçekleştiği mevsim aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularda ve başka sorularda da size yardımcı olabilecek bir e, bilgi vereyim. Şöyle Türkiye'nin tam arkadaşlar Tuz Gölü'nün biraz daha batısına doğru böyle başlayıp bir küçük E çizmenizi öneririm arkadaşlar. Bu küçük E'yi çizdikten sonra arkadaşlar İç Anadolu'nun başlangıç noktasına ilkbahar diyebilirsiniz. Doğu Anadolu'ya yaz diyebilirsiniz arkadaşlar. Karadeniz'in tamamına sonbahar diyebilirsiniz. Ege'ye kış, Akdeniz'e kış arkadaşlar diyebilirsiniz. E şimdi bu soruya baktığınız zaman arkadaşlar ne, ne demek istedik burada? Şunu, aslında bölgelerde en fazla yağışın yağdığı mevsimi ben size söyledim arkadaşlar. İç Anadolu e, ılıman karasal iklim arkadaşlar. İlkbaharın daha fazla yağış aldığını söyleyebiliriz. Doğu Anadolu arkadaşlar yazın yağış alır. Karadeniz'in tamamı en fazla sonbahar yağış alır. Ege ve Akdeniz arkadaşlar en fazla kışın yağış alır. O zaman buna göre soruya devam edecek olursak mesela bir numaralı yer neresi arkadaşlar? Akdeniz. Akdeniz en fazla ne kadardı arkadaşlar? Kış. O zaman Akdeniz arkadaşlar kış aldığı için E'yi, C'yi ve A'yı eledim arkadaşlar. Peki iki numara arkadaşlar en fazla yağışı ne zaman alıyormuş? İlkbahar. Hemen bakıyorum var mı arkadaşlar? Evet, B'de de e, ve D'de de ilkbahar. Devam ediyorum. üç numara diye de arkadaşlar en fazla ne kadar e, ne zaman alıyormuş? Sonbahar. Baktım arkadaşlar B'de sonbahar, D'de yaz. O zaman cevabım ortaya çıktı arkadaşlar. Bunu da elemiş oldum. Cevabım Bursa oldu. dört numara zaten yaz. Bu şekilde soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar bu teknikle. Bir başka soruda görüşmek üzere.